Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, herkese merhabalar. Tuğba Büyüküstün ve Engin Akyürek ikilisinden yepyeni paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları anında bir araya toplayarak video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımlarımı çok beğenirsiniz. Sevgili ve değerli izleyicilerim, Tuğba ve Engin'in özel ve güzel aşk fotolarını bir araya toplayarak sizler için sunuyorum. Eğer böyle paylaşımlarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek umuduyla hoşça kalın, mutlu kalın.